Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, Meysu Gıda ile ilgili size özet bilgileri vermek istedik. Biliyorsunuz Meysu Gıda beş ve yedi Ocak tarihleri arasında üç gün süreyle talep toplamı olacak ve pazartesi, çarş-, salı ve çarşamba günü üç gün sürecek olan bir talep toplamı olacak. Evet, şirketin satış fiyatı, halka arz fiyatı yedi lira elli kuruş. Faaliyet alanı biliyorsunuz zaten meşrubat üretimi. Yani şirketin kendi markası altından meyve suyu, gazlı içecekler, kahve, e, ve farklı türevlerde içecekleri de mevcut. Ayrıca şirket inanılmaz da bir fason üretimi yapıyor. Yani siz bugün örnek veriyorum bir BİM'e gittiğimde, e, bizzat kendi görüm, gözümle gördüm. BİM'in kendisi private label markalı ürünleri, e, soğuk çayları baktığımda Meysu Gıda olarak görünüyordu. Bunu da net bir şekilde görebildik. Yine aynı şekilde A yüz bir'de de fa-, fason üretimi yapıyor. Şok'a da yine Migros'a da fason üretim yapan bir şirket. E, bu tarz ürünleri örnek veriyorum. E, BİM'e girdiğimizde teneke kutu soğuk çayları birçok üründe görebiliyoruz. Bu teneke kutu soğuk çayları burada, e, Meysu Gıda yaparken mesela soğuk çayda pet şişe büyük bir litrelik bunu Meysu Gıda yapmıyor. Bunu farklı bir şirket yapıyordu. Onu da net bir şekilde, e, buradan söyleyebilirim. Evet, aracı kurum Alnus Yatırım, fiili dolaşım halka arz sonrası yüzde yirmi olacak. Katılım endeksine de uygun bu arada. Halka arz büyüklüğü bir milyar üç yüz on iki milyon beş yüz bin liralık bir halka arz büyüklüğü olan bir şirket. İyi mi? Gayet makul, iyi. Net gelir sekiz yüz kırk beş milyon üç yüz altmış üç bin T L şirketin kasaya girecek. Üstü ise ortakların cebine girecek. Peki şirket bu parayı nerede kullanacak? yüzde kırk ile altmışını kapasite ve verimlilik artışı, yatırımlar, hangar ve depo inşaatı. Ee, burada yüzde elli altmışı işletme sermayesinde kullanacakmış. Bu kapasite verimlilik artışı, yatırımlara, hangar, e, şirketin Kayseri Melikgazi'de bir, düzeltiyorum, Kayseri İncesu O S B'de yeni bir üretim hattı var. Bu üretim hattının inşaatı bitti ve içerisine makine alımları devam ediyor ve buranın inşaatı için yapılacak ve iki bin yirmi altı yılında da bu faaliyete geçmesi planlanıyor. Burada bir ek bir kapasite artışı var. Yani on altı bin metrekare kapalı alana sahip bir fabrikadan, yeni ikinci bir fabrikadan bahsediyoruz burada. Bunun yapımında kullanılacak. E, baktığımızda halka arzda, e, hiç de fena görünmüyor fon kullanım yeri. Halka arz sonrası şirketin piyasa değeri altı buçuk milyarın üzerinde, hafif üzerinde bir piyasa değerini. Fiyat kazanç oranı on altı seksen sekiz.
Piyasa değeri, defter değeri bir nokta yedi, F D F A V Ö K sekiz nokta iki. Şimdi burada e, bu şirket pahalı mı ucuz mu? İyi de hocam tamam anlatıyorsunuz onu bunu, biz bunları zaten biliyoruz. Şirket pahalı mı ucuz mu? Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Fiyat kazanç oranına göre şirketin fiyat kazanç oranına göre yüksek çıkmış. Ama piyasa defter değerine göre olması gereken tutar, F D F A V Ö K ise tam e, olması gereken yerde diye düşünüyorum. F K oranına bakın, fiyat kazanç oranına göre pahalı, piyasa defter değerine göre makul, F D F A V Ö K de tam olması gereken yerde diye düşünüyorum ben. Ki enflasyon muhasebesine dahil bir şirket, enflasyon muhasebesine dahil olan şirketlerde de genelde hani şu dönemde fiyat kazanç oranına bakmak çok da doğru değil. Onun da bilgisini vermek isterim. Satılacak lot sayısı yüz yetmiş beş milyon lot satılacak. Bunlardan yüz yirmi milyonu sermaye arttırımı yoluyla olacak. O şi-, zaten şirketin kasaya girecek. Ortak satışı yöntemiyle de elli beş milyon lot satacak. Bunun satışı da nereye girecek? Ortakların cebine girecek. Taahhütlere baktığımızda aslında taahhütler klasik normal taahhütler. Bizi burada ilgilendiren taahhüt otuz günlük süreyi kapsayacak şekilde fiyat istikrarı işlemi uygulanmaktadır denmiş. Yanlış hatırlamıyorsun, burada da S P K onaylı izahnamede şirket brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisini otuz günlük süreyi kapsayacak şekilde fiyat istikrarını uygulayacaktı. Şimdi dağıtım yöntemine baktığımızda toplam lotların yüzde kırk beşi yurt içi bireysel yatırımcılara, yüzde kırk beşi yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde onu ise yüksek başvurulu yatırımcılara. Yani yüksek başvurulu yatırımcılardan burada şöyle bir durum söz konusu. E, iki yüz elli bin bir lot ve üzeri yüksek başvurulu gruba ait olacak. Burada da yani iki yüz elli bin ve altında talep ederseniz siz normal bireysel dağıtımdan alacaksınız yüzde kırk beşlik kısmından. yüzde on çok az lot ayrılmış, onu da söyleyeyim. Burası bir de, e, mesela Eco Green ve Dof Robotik'te buradaki baraj birazcık daha yüksekti. Ama buradaki barajı iki yüz elli bin bir lot, e, bayağı bir düşük tutmuşlar. Yani bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin T L'nin üzerinde bir başvuru yapabilecekseniz eğer burada, e, yüksek başvurulu kısma dahil oluyorsunuz. E, ben aslında yüksek başvurulu kısımdan gireceğim, onu söyleyeyim. Ama diğer hesaplardan da eşit dağıtım yöntemine gireceğiz. Onu da söyleyelim. Yüksek başvurulu çok da lot düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ee, az lot düşecek çünkü yüzde onluk bir kısım var. Yani yüz otuz bir milyonluk, e, yüz otuz bir milyon T L'lik bir, e, lot dağıtımı, e, T L'lik hisse dağıtımı olacak. E, bu da oldukça da az yapıyor, e, yüzde onluk kısmı. Evet, özet bilgiler bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğeni tuşuna basın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.